Ana elime bir şey geldi. Böcek de geldi. <laughs> Böcek. Bak. Evet, Zeytinyağı Müzesi'ne geldik ama yağmurdan dolayı bayağı bir zarar görmüş zemin falan. Boyamışlar, sonra tekrar yağmur yağmış değil mi? Öyle söyledi galiba.
Tekrar yağmur yağmış.
Tekrardan zarar görmüş. Bir 10 gün kadar kapalı dedi. 10 gün sonra açılacakmış. Biz giremedik. Şöyle bir kapıdan açıp gösterdi içeriği. Normalde bilet 3 euro. <laughs>
<laughs> Bilet 3 euro. Aydo Guide dahil dedi.
Evet.
Türkçe seçeneği falan da varmış. İçerisi bayağı güzel gözüküyor bu arada. Ben beğendim içerisini. İçerisini. <laughs> Kısmet değilmiş. Neyse.
Yani 10 gün içerisinde gelirseniz bugün ne 20 Mayıs kapalı olacak ama 10 gün atmayacağın için siz geldiğinizde muhtemelen açık olacaktır.
Ben bu videoyu 10 gün içinde zaten atmayacağım. Ha bu arada biz aracı bu ilçenin meydanının o taraflarda bıraktık ama müzenin içinde otopark varmış.
Otoparkı var.
Biz böyle bir 400-500 metre yürüdük. Hani aklınıza bulunsun. Zaten araba kiralayıp geleceğiniz için büyük bir ihtimalle burayı müzenin içine kadar gelin yani. Boşu boşuna yürümeyin.
Evet.
Ha yürürseniz bir şey kaybeder misiniz? Hayır.
Yo, çok güzel sokaklar, çiçekler falan mis gibi kokuyor.
O yüzden yürüyebilirsiniz. Yani bu tercih olarak, opsiyon olarak elinizde bulunsun. Çünkü şeyde ağaçlar, çiçekler falan gerçekten çok güzel.
Evet. Güzel böyle dar sokaklı.
Gerçi ben bu videoyu koyduğum zaman büyük bir ihtimalle yazın ortası olmuş olabilir.
Hı.
Çok zaman geçecek. Yani Haziran'ın 10'unda 15'inde falan gidiyor.
Yani çiçek mi yok olacak sanki?
Belki bu kadar şu an bahar bahar ya.
<laughs> Aynen.
Belki o bahar baharlık azalabilir. Midilli'deki ikinci günümüzden herkese tekrar selamlar. Bugün biraz daha kısmen düne kıyasla biraz daha sakin bir gün geçirdik. Adanın Palmori bölgesine gittik. Palmori şehri de diyebiliriz ya da artık kasaba mı, oraya kasabasını oraya tarafa doğru gittik.
Kasaba şey.
Oraya gitmemizin aslında yegane sebebi bir hem o tarafı görmek hem de orada Uzo Müzesi diye bir bölge vardı. Onları gezelim istedik. Palmori bölgesi adanın, hatta belki de Yunanistan'ın Uzo ile ilgili hani referans ya da neden ona marka bölgesi burası. 4 tane büyük Uzo üreticisi, 14 tane adada da
14-15 tane de yerel üretici var toplamda dedi.
Uzo üreticisi.
Aha.
Uzo üreticisi var. Ya bu adaya baktığım zaman, boyuta baktığım zaman bayağı büyük ve hepsi Palmori bölgesinde bulunuyormuş. Palmori bölgesinin Uzo ile ilgili olmasının sebebi dağdan gelen doğal bir kaynak suyu varmış ve hani Uzo'yu onunla üretiyor.
O suyla.
Onunla üretiyorlar. O suyla üretiyorlarmış. Hala da geleneksel olarak aynı şekilde devam ediyorlarmış. Biz
Barbayani.
Barbayani'nin fabrikasına ve müzesine gittik.
İyi. İlk Uzo üreticisi, değil mi?
Evet, ilk Uzo üreticisi. Orada güzel bir çocuğun adı neydi ya? Bak hiç çocuğun adını Dimitri diyelim.
<laughs> Dimitri. <laughs>
Dimitri Caciki. Ya da öyle bir tane çok güzel bir rehber vardı. Onun sayesinde güzel bir şekilde anlattı. İlk Uzo üreticisi onlarmış.
Hmm.
Ada şeyde Yunanistan bağımsızlığını kazandığı dönemde bu Barba, yani birinci Barba yani Odessa'ya gidip Uzo yapımını öğrenmiş. Oradan İstanbul'a gelmiş ve ilk imbiğini almış.
Hmm.
İlk imbiğini alıp gelip burada Uzo üretimine başlamış. Sonra işte 19. yüzyılın başı olarak diyeyim. Şimdi 1853 müydü öyle bir şey dedi de ben açıkçası çocuk anlatırken hiç
Tarihi vereyim. O kadar detayını zaten kimse aklında tutmaz herhalde.
ben ne bileyim orada rakamları, çocuğun anlattığı rakamları hiç aklımda tutmadım. Şöyle bir durum oldu. Biz fabrikayı şey yaparken, gezerken birkaç insan geldi. İngilizce konusunda, yani daha doğrusu tercümanlık konusunda onlara yardım ederken sürekli rakamların üzerinden konuşmam gerekiyordu. Hiç rakamları şey yapmadım. Hepsini salladım. <laughs> Güldeniz'e döndüm. Güldeniz'den cevap aldım. Orada bir fabrikanın işte ilk tarihçesini anlattılar bize. Uzun tarihçesini anlattılar. Güzel yani, herkesin katılmasını öneririm. Orada üretimli zaten şu an siz büyük bir ihtimalle bu konuşmanın üzerine üretimle ilgili çektiğim videoları izliyor olacaksınız. Sağ olsunlar video çekmeme de izin verdiler. Her yerde video çekilmesi yasaktır falan, fotoğraf çekmeyin demelerine rağmen sağ olsun verdi izni. Fabrikanın içini falan da çektirdiler. Güzel bir yer yapmışlar, müze yapmışlar. Bana garip gelen kısım fabrika kısmına ve satış bölümüne indiğimiz zaman mevcut fabrikaya 4 çeşit uzoları var. 4 çeşit uzolarını da oraya yerleştirmişler. Büyük 70'lik şişede ve hani tadın alın demişler. Ama hani yani <laughs> sınırsız bir durum vardı.
Sınırsız. Yani kimse size servis etmiyor. Orada duruyor. Siz istediğiniz zaman tadına bakabiliyorsunuz istediğiniz şekilde.
Sadece şey hani
Alışık olmadığımız <laughs> detaylar.
benim aklıma şey geldi. Şirince gezisi.
Ha, yıllar önce.
Yıllar önce. Ya ben şimdi bilmiyorum yani.
Şimdi öyle bir şey yok herhalde.
Hatta şu an Şirince'de galiba genel olarak yok.
Tadım, hayır, benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de artık tadım yapmak öyle şey, hani gittiğin zaman tadım yaptırmıyorlar sana.
Ha.
Sırf tadım için mesela etkinlik düzenleniyor. Biz geçen sene Urla'ya gittiğimizde hani tadım etkinliğine katılıp yaptık.
Hı.
Yoksa gidip bir yerde tadım yapayım alayım gibi bir öyle bir şey yok.
Ha. Çünkü benim aklıma şey geldi. Ben üniversitedeyken biz Ege Üniversitesi şeyde Ege Üniversitesi tabii gene üniversite reklamını yaptık ya. Şirince gezisi oluyordu. Siz gitmiş miydiniz? Üniversite.
Üniversite gezisi olarak gitmedim. Şirince'ye kendim gittim.
Hı. Biz öyle üniversite kendi içinde üniversite yani üniversite değil mi? Kulüp gezisi gibi bir şeydi aslında. Öyle gitmiştik ve hani herkes tadım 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 yapa yapa bir ufak bir sarhoşlukla <laughs> dönmüştü.
Ama İzmir'deki öğrencilerde öyle bir şey oluyordu galiba. Ben de hep şey şehir efsanesi gibi duyuyordum yani.
Burada düşündüm yani hayal ettim. Burada öyle bir yani bizim çocuklar bizim üniversite zamanı gelse şu an herkes kusa kusa bir hal olurdu, mahvolurdu sıcakta kendinden geçerler diye.
Öyle güzel bir müzeydi. Sonra orada denize, ha, oraya girmeden önce şeyi anlatayım. Tabii ben böyle birkaç, şu anda ada bu arada inanılmaz tatilden dolayı, 19 Mayıs tatilinden dolayı inanılmaz fazla Türk nüfusu var. Orada bir hani böyle bir minik yardımda bulununca sağ olsunlar bana da bir tane hani bir 20'lik küçük bir uzo hediye ettiler. O da mutlu etti yani. Ne bileyim, çok da hani aslında şey değil, normal kısa basit bir, zaten onların anlattıklarını basit bir şekilde anlatmışım ama çok mutlu oldum açıkçası ona.
Kaptım bedavadan.
Kaptım tabii ya. Şimdi şöyle bir şey oldu. İçeri girdiğimiz zaman İngilizce bilmeyen bir ekip vardı. Araba geliyor, şöyle bir geçelim. İngilizce bilmeyen bir ekip, bir yaşlı bir çift vardı aslında ekip derken. O sırada biraz ekip kalabalıklaştı. Ben biraz çevirmen gibi takılınca çıkarken bir tane uzo hediye ettiler bana. Hani tek şekür babında. Ay çok da güzel oldu. Çok mutlu oldum. <laughs> Yüzüm güldü yani. Böyle olunca hani bir de emeğim karşılığını <laughs> almışım gibi hissettim.
Evet, hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Sonra hemen oraya çok yakın bir yerde bir plaja gittik. Çok da güzel bir plajdı aslında.
Ha, oranın da yine Plomari'de oluyor. Adı Agios gibi bir şey olabilir.
Öyle bir ismi vardı.
Şeyden konum atarken Agios falan yazıyordu çünkü. Direkt zaten Plomari'ye doğru ama merkezi değil.
Ya
Tekrar geldiğiniz yöne doğru, şeye doğru gider.
zaten şeyde Plomari'ye doğru giderken fabrikaya falan gelmeden önce direkt göreceksiniz orayı. Herkes orayı görüp fark ediyor yani oraya.
Buldum. Agios Isidoros. Öyle yazıyor. <laughs> Agios.
Agios. Agios.
O,
Of. Sonra biz bugün şu an bulunduğumuz yerin adı ne ya? Bir yer. Ya
burası da Mitilin'e yakın. Neydi? Kodu kodlu modlu bir şey.
öyle bir şey yani. Kodlu modlu bir şey. Buraya geldik. Hani buraya da bir bakalım artık. Hani son şey güzergahımız olsun. Çünkü artık bugün ikinci günümüz. Yarın ki aracımızı bırakacağız. Yarın merkezde o zaman gezeceğiz. Burası yalnız garip bir şekilde burada mülteci kampı da buraya yakın bir yer. Görünce insan bir garip hissediyormuş açıkçası.
Bu yani normalde adanın her tarafında görmüyorsunuz bu arada. Yoklar. Ben sadece bu noktada gördüm. Yani merkezde de böyle birkaç gördüm. Ama burada yoğun yoğun görüyorsun. Daha fazla görüyorsun.
Yani buraya gelince aslında adada gerçekten mülteci olduğunu anlaşılıyor yani bu bölgeye geldiğin zaman. Valla güzeldi yani. Kısacası bugün güzel bir keyifli bir zaman geçirdik.
Evet.
Şimdi burada bir işte frappemizi falan içip ondan sonra büyük bir ihtimalle merkez tarafına ya da buralarda bir akşam yemeğimizi yiyip bugünü kapatmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Şey ya bu arada şunu da söyleyeyim. Jumbo diye bir market var. Biz bugün oraya gittik.
Aa, <laughs>
Yani tamamen yolda geçerken denk geldi. Bir hani ben şeyi çok severim. Market gezmeyi. Hani her yerde markete girmeyi çok seviyorum. Görünce bir hemen daldık oraya. İlk başta bizim ebebek işte Toys R Us, Toys R Us mı? Toys R Us yok artık ya.
Niye?
Toys R Us yok ya.
Toy Shop.
Toy Shop, Toy Shop gibi oyuncak mağazası gibi bir şey gördük. Zannettik daha doğrusu. <laughs> O mağazanın içine bir girdik. O kadar büyükmüş ki.
İnanılmaz büyük. Çok büyük yani.
Yani bizim gün planımızı bir anda değiştirdi. Çünkü bizim hani kafamızda plan buraya geliriz, burada biraz dolaşırız, belki hani burada bir şeyler atıştırırız ya da bir kahve falan içip oradan merkeze geçeriz planı varken birdenbire plan burada değişti. Acaba burada mı bir şeyler yesek gibi bir noktaya geldi. Ama gelince bir gerçekten bakın çok alakasız saçma sapan şeyler var içeride. Enteresan, ben sevdim orayı. Ben
Yani aradığınız her şey var. Onu söyleyelim.
yani aslında aradığınızda ne var onları.
Hani başta oyuncak şeyi gibi söylediğin için söylüyorum.
Hı?
Yani sadece oyuncak değil, bir sürü şey var. Her şey var.
Yani kısacası ikinci günü de böyle sakin bir şekilde sonlandırdık. Yarın biraz daha yaya olarak devam edeceğiz. Yarın biraz daha yorgun, argın bitireceğiz <laughs> o gün diye düşünüyorum.
Muhtemelen erkenden de zaten limana gitmemiz lazım. Çünkü çok kalabalık olacak. 6'da bizim feribot kalkıyor. Bence 4'te falan orada olmamız lazım.
Öyle bir şey yapmamız lazım çünkü kalabalık olacak.
Yani en geç bence 4.30.
Bir de hani oturma yani 1,5 saat sürüyor sonuçta, 1,5 saat o yorgunlukla ayakta gidemem.
Bir de 6'da da kalkmayacak muhtemelen. Dolayısıyla 1,5 saatten de fazla ayakta kalma söz konusu olabilir.
Biz yarın büyük bir ihtimalle eve saat 1-2'de falan varabilirsek mutlu olacağız.
Neyse o kısımları boş ver. Düşünmeyelim <laughs> şimdi.
O zaman üçüncü günde görüşmek üzere. Nerede yaşıyorsun abi? İyi be abi, nerede yaşayayım ya? Kalede ucuza bir 2+1 ev buldum. Orada takılıyor.
Niye? Anadolu Hisarı'nın kenarındaki evler ya da Rumeli Hisarı'nın.
Da bu direkt kalenin içi ya. Abi ben tarihi yaşamayı seviyorum ya. Tarihin içinde olacağım.
Bir de nerede vardı akıllım? Ha, Fethiye'de hatırlamıyor musun? Şeyde kral mezarlarının yanında.
Hı. Burası... Onlar direkt hatta kral mezarının içi gibiydi ya.
Ha,
Biraz daha uğraşsalar şey yapacaklardı.
Information Center diyor. Dijital Info.
Bak bu alt taraf, şu aşağısının olduğu yer. Orası hani alt kale olarak geçiyor. Hani Osmanlı döneminde ve hani Osmanlı döneminde yapılmış yapı tarafları orası. Buradan itibaren de eski kale tarafı, üst kale. Onlar da hani Osmanlı'dan önceki dönemlere ait yapılar. Öyle kaleye giremedik ki bir de buradan <laughs> girelim mi deneyelim. Biz az önce aşağıda alt kale denen bölümünü bir turladık ama oradan üst kaleye hiçbir şekilde geçiş yok. Varsa da biz bulamadık en azından. Çünkü neredeyse ada merkezine kadar yürüdük. Sonra arabayla döndük ve random olarak bir girişten girince Yani kale
Kalenin üst kısmına gelmiş oldum.
en azından öyle umut ediyorum. Ben hala emin değilim çünkü giriş olacak mı yok mu diye. Şurada gel.
Yalnız şurayı bir göstersene, kalenin dışında çam ağaçları çok güzel ve inanılmaz güzel kokuyor şu anda.
Şurada bir tane minik camper van var. Galiba Hollanda plakalıydı. O burada kamp yapmış. Hala da yapıyor. Bakalım şuradan. Yani burada kamp yapılsa güzel olur aslında.
Çok güzel.
Mükemmel bir kamp alanı gibi şu anda.
Evet. Tertemiz ya.
Hayır.
Baksana çamın kokusunu. Ah.
İnşallah şuradan giriş vardır. Çünkü arabayı teslim etmemize de yaklaşık yarım saat kaldı. Biz hala adayı şeyi gezemedik. Kaleyi gezemedik. Gezip arabayı teslim etmemiz ve sonra kahvaltı yapmamız gerekiyor. Acıktım artık.
Halledeceğiz. Hepsini yapacağız.
Yalnız ben şeyi çok sevdim. Hani görüntülerde siz de göreceksiniz, üstüne koyuyorum şu anda büyük bir ihtimalle. Alt kaleyi ada hayatına entegre etmişler. Hani entegre etmişler demek daha doğru bir tabir herhalde.
Evet, yani adaya normalde bizim kaldığımız yerden şöyle bir yokuş, hani <laughs> nasıl tarif, bir tepeyi geçerek ulaşıyorsun.
Tepe.
Çünkü o tarafta komple bir şey var. Trafiğe kapalı sahil hattı var işte. O da kalenin aslında alanı içerisinde yer alıyor. Orayı hem böyle bir yürüyüş spor alanı gibi yapmışlar. Bisiklete binenler için ayrı bir yol yapmışlar. Gayet güzel.
<laughs> Uçak iniyor da ben ona kilitlendim. Günlerdir ilk defa uçak gördüm.
Artık şey, bu arada Pegasus da Midilli'ye seferlerini başlattı diye biliyorum. Öyle bildirim geliyordu.
Ha, bakarım ya.
Ne mesela bu? Bu o değil. <laughs>
Ne olduğunu bilmiyorum. Kargalar ne güzel durmuşlar yalnız, sıralanmışlar yukarıda. Şey gibi. Gardiyan gibi.
Kaleyi koruyorlar.
Yani
Kargadan korkarım. Kargalar kindardır.
ikincidir. Şeyde aşağıdan kalede dolaşırken kıyaslamak için aklıma tabii şey geldi. Bozcaada geldi. Hani orada da çok güzel bir kale vardı. Ben çok beğenmiştim o kaleyi. Küçük bir kale ama güzeldi. Hani içeri girişi entegre, yani şeyde bir kapıdan girip sadece alana girip çıkıyorsun ya.
Ha, evet.
Hani böyle bir alan olsa belki hani herkes içinden geçer dolaşır. Belki biraz daha normalleşir şey, tarihi alanlarda dolaşmak.
Aa, giriyoruz galiba bak.
Galiba.
<laughs> Bu arada Bozcaada'daki kale daha küçük. Şey, dış yapısı da herhalde şeye mi uygun ya da bizimkiler mi yapmadı?
Yıkılmış da olabilir bu arada. Sonra orayı hani restore edip bir alan haline getirmemiş olabilir. Hiç yapılmamış bile olabilir. Yani sonuçta Bozcaada aslında hani kıyaslamayı sadece ada olduğu için yapıyorum ama Bozcaada ufacık bir ada aslında teknik olarak.
Aa, çok güzel olmuş burası.
Neyse gördük bence.
Heh, geldik bak. Giriş ya daha doğrusu bilet yazıyor şurada. Tabii biz bundan...
Ben cüzdanımı bıraktım.
<laughs> Evet.
Vallahi paramı falan bıraktım. Ulan. <laughs> Ne yazıyor?
Neymiş?
Ha 3 euroymuş da paraları bıraktık aşağıda. Niye düşünemedik bunu acaba?
Hiç aklıma gelmiyor. Ne bileyim. Kaçalım, kaçalım, kaçalım. Tipe bak.
Köpekler ne arıyormuş burada?
Bak şurada toplar var. Bunlardan bizim Anadolu Hisarı'nda da vardı. Rumeli Hisarı'nda. O zaman iki ihtimal var.
Saat 10:44 zaten. Arabaya gidip bir daha para alıp buraya gelmek vaktimiz kalmayacak.
Hı hı. O zaman
Ulan ya.
hı hı. Şansa bak.
Aa şunu.
Şöyle bir durum oldu. Biz arabadan çıkarken nedense yanımıza cüzdan almadık. Bu tamamen bizim kendi salaklığımız.
Hayır çünkü aşağıdan giriş vardı ya hani aynı şey diye düşündüm açıkçası. İhtiyacım olmaz diye. Bir de çünkü ağırlık yapıyor artık taşımak istemedim.
Eşyaları topladığımız için çantalarımız iyice dolu dolu şu anda. Şuradan bir bakalım aşağıya.
Şimdi vaktimiz de yok. Bir daha git gel parayı al içeriye gir.
Bak bugün bir de 360 liradan fazla para yapıyor. 15 dakika dolaşabileceğim. Hemen ekonomik olarak faydayı şey yapın. Bu...
Bizimkiler gibi isim karalama <laughs> gibi bir şey mi?
Bilmiyorum galiba.
Yani şimdi biz teknik olarak kaleyi gezemedik.
Ya kalenin içini gezemedik. Etrafında tur atmış olduk. Kapısına kadar girmiş olduk. <laughs> İçini görememiş olduk.
Bir gezen varsa birisi aşağıya falan bir yorum yazsın. Bir ne bileyim Instagram'dan falan bize yazsın abi şöyle güzeldi ya da çirkindi falan boş ver girmeyin diye de. Hatta siz girmeyin hiçbir şeye de benzemiyor deyin de içimizde kalmasın. <laughs> Bence öyle de ama.
Bu da tam bir züğürt tesellisi oldu.
Tabii tabii fakir tesellisi. Ya öyle gezemedik o zaman.